Hoş geldiniz terazi burçları. Bu haftaki burç yorumlarımıza bakalım. Ne dersiniz? Bizleri neler bekliyor? Hep beraber bakalım. Sakın bir yere gitmeyin. Burç yorumlarından sonra 3 tane kart seçeceğiz. Bakalım mutlaka aklınıza takılan bir soruyla ilgili mutlaka bir cevabınız vardır bizde. Hadi bakalım enerjiyi göster. Terazi burçlarını bu hafta ne bekliyor? Terazi burçları enerjisinde bu hafta ne var? Terazi burçları. Bir şeylere pişman olma ihtimaliniz var. Bir şeyleri deneyeceksiniz tekrardan. Ama denediğinizde bir pişmanlık enerjisi var. Savaş arabası. Bana enerjiyi göster. Güneş kartı. Tamam. Yıldız kartı. Tamamdır. İkizler Burcu. Kılıç üçlüsü. Ne oluyor? Tamam. Bakın ikizler burada terazi burçları sizler için söylüyorum. Bu hafta bir şeyleri tekrardan başlatabilir miyim acaba? Bir şeylere tekrardan bir fırsat verir miyim dediğiniz şeyde pişmanlık enerjisi var. Bir şeyleri bırakma isteğiniz olacak. Şansımı denedim, olmadı deyip de tekrar bir şekilde sırtınızı emeğinize, duygularınıza sırtınıza döneceksiniz gibi görünüyor. O istediğiniz şansınız mümkün oldukça hani çok arzu ettiğiniz bir şeyi maalesef sırtınızı dönüyorsunuz. Emek verdiğiniz bir şey bu. Fakat burada diyor ki eğer ki hastaysa, burada terazi burçları hasta olanlar için söylüyorum, bir rahatsızlanma ihtimaliniz varsa ben burada hastalar için şifa, tekrardan ruhunuz hastaysa, sıkıntı içindeyseniz bir şekilde kendinizi tekrardan iyi hissedeceğiniz bir döneme gelecek. Duygularınızı dengeye sağlayacaksınız. O ruhsal sıkıntı, psikolojik bir şeylerin pişmanlığını, yaşamışsınız bazılarınız ve bu pişmanlıklar sizi içsel bir ruhsal olarak sıkıntıya sokmuş belli ki. Bu hafta biraz daha bunlardan artık arındığınız, temizlendiğiniz, sakinleştiğiniz bir hafta olacak gibi görünüyor. Dengeyi sağlayacaksınız terazi burçları. Çok burada duygusal biraz duygularınızda o gelgitlerinizi dengeleyeceksiniz gibi görünüyor. Fakat burada üçüncü kişiler neden? Çünkü burada bu hafta üçüncü kişilerin canınızı yaktığı bir durum daha önceleri varmış zaten bu mevzuda. Üçüncü kişilerle ilgili ya da üçüncü durum, üçüncü şart. Herkesin üçüncü kılıç üçlüsü herkese göre değişecektir bu sebep. Bir şeyler yüzünden canınızın yandığı, sizi burada uzaklaştığınız bir durum var. Yani tekrardan başlatmanın bir anlamı yok. Ben şansımı denedim ama olmuyor dediğiniz ve sırtınızı döndüğünüz bir durum olacak. Canınızın yandığı bir durumla alakalı. Ve burada bunun hiçbir aklınıza gelmeyecek şekilde bir karar alacaksınız. Birden yapacaksınız bu kararı almakla. Birden sırtınızı döneceksiniz. Bu sizin canınız yana yana çıktığınız bir durum.
Üzüldüğünüz bir durum ama sizin için hayırlı olacak bir şey söyleyeyim. Bu en azından zihninizde karamsarlıktan da kurtulma ihtimaliniz çok yüksek. İlahi sistemin size bir yardımı var. Bakın bir destek alacaksınız bir yerden. Hiç aklınıza gelmeyecek bir yerden, hani bir üçüncü kişiden, hiçbir yerde, hani bir üçüncü kişiden bir destek alabilirsiniz. Ve bu kişiyle ilgili de bir rahatlama, bir güçlenme evreniz var. Bir yerlerden destek alacaksınız. Hayatınızın neresinde nasıl bir sıkıntı çekiyorsanız bu sıkıntıyla ilgili bakın burada uzaklaşma var. Bu sizin hayrınıza olacak. Ama bir destek alacaksınız ve o destekle beraber çok güçleneceksiniz. Kafanızdaki o takıntılardan kurtulma ihtimaliniz çok yüksek. Sizi ruhsal, psikolojik olarak bir sıkıntıya sokmuş çünkü insanlar. Başka bir durumlar. Ama bir konum atlamak mı? Evet, bir konum atlayabilirsiniz. İyi mi hissetmiyorsunuz? Daha iyi hissedeceksiniz. Bir şeylerin gücünü elde edeceksiniz. Zamanında zayıf düştüğünüz bir konu ya da bir durumla alakalı artık o kişiyi ya da o durumun üstesinden gelebileceksiniz gibi görünüyor. Bakın burada sizi seven, şunu da söylemek istiyorum. Ayrı olanlar ya da ilişkisi olanlar için. İlişkinizde bir pürüz varsa, bir sıkıntı varsa bu herkes kendine göre alsın. Bir ilişkide sıkıntı ve pürüz varsa burada bir kendinizi toparlayacaksınız. Tekrardan bir güçleneceksiniz. Bu kişi sizden ilişkinizi tekrardan daha iyi toparlayabilir, hani daha iyi olsun ilişkimiz, düzelsin diye çabalayacak, bu ilişkiyi güçlü kılacak biri var. Bu kişi size karşı duyguları var. Sizin de bu kişiye karşı güçlü duygularınız var. Evet, ilişkide sıkıntı ve problemler olsa da, bazı pişmanlıklarınız olsa da gördüğüm kadarıyla üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar sizin canınızı yakmış, kalbinizi yakmış. Fakat burada gördüğüm kadarıyla bu kişi sizin için savaşacak ve sizin ilişkinizde daha iyi, hani bu üçüncü kişileri göndereceksiniz. Ne olursa olsun biz birbirimizi seviyoruz, birbirimize karşı duygularımız net dediğiniz bir durum olacak gibi görünüyor. İlişkinize emek vereceksiniz, şifalandıracaksınız gibi görünüyor. Bakın burada eğer ki herkes için farklı çünkü burada bebek bekleyen, burada şimdi bazı terazi burçlarımız eğer ben bebek bekliyorum, bizim bir çocuk bekliyorum diyorsanız da bazılarınıza bebek haberi geliyor. Haneye müjdeli bir haber gelecek burada. Bir parlama, her şeyiniz, bütün sıkıntılarını sanki o haber gelince atacak bir müjdeli bebek haberi olma ihtimali de var. Bunu da söyleme isteği duydum. Zamanında olmamış ya da zamanında bir sıkıntı yaşanmış fakat o sıkıntı her neyse çok güzel bir haberle yeni bir aydınlanma olacak gibi görünüyor terazi burçları. Kadersel bir süreciniz başlayacak bu hafta. Bir şeyler bitecek. Bakın bu hafta ölüm kartıyla bir şeylerin bitişi, yeni bir şeylerin başlangıcı olacak. Zihninizdeki kararlarınız belki sıkıntı, stres, kafanızda aldığınız bir türlü önünüzde çıkmaz sokaklarınız varsa ben bu çıkmaz sokaklarında artık bitiriyorum. Ben artık bir karar aldım. Yoluma bakacağım. Bundan sonra farklı kararlarla farklı yollarla gideceğim dediğiniz bir durum var.
Eğer ki burada aldığınız karar sizin hayrınıza olacak bu hafta. Çünkü aldığınız her neyle alakalıysa burada aldığınız karar sizi parlatacak, daha iyi yerlere götürecek gibi görünüyor. Belki de bir yola gideceksiniz. Bu yoldan geldikten sonra ya da giderken belki bir haber alacaksınız. Bir yola gitme ihtimaliniz de var bazılarınız. Ve sevdiklerinizle beraber ya da sevdiğiniz yanınıza gidecek, sevdiğinizin yanına gideceksiniz. Bir şekilde sizi mutlu edecek bir karar alıyorsunuz. Ben bunu burada bir de şunu da söylemek istiyorum. Ayrı olanlar ya da hayatında ilişkisi olmayanlar için söylüyorum. Burada size adım atmakla atmamak arasında bir sıkıntı yaşayan biri var. Acaba ben bunu adım atsam mı atmasam mı? Belki de siz bu kişiye adım atmakla atmamak arasında kararsızsınız. Duygusal bir başlangıcı olup olmamak konusunda sıkıntı hissediyorsunuz. Her iki tarafta aynı şekilde. Ama bu kararsızlık bitecek. Birileri, ikinizden birileri adım atacak gibi görünüyor. Bu kişi her kimse gelecek hayatınıza. Bu kişi kadersel sürecinizde olması gereken bir insanmış. Belki bu kişi uzaktan bir yerden geliyor buralara, yabancısı. Belki de ya herro ya merro, git adımı at, bu kadar korkaklığa ya da bu kadar geri çekilmeye gerek yok. Öğren bakalım duygularını dediğiniz ve bir ilişkinin başlama enerjisi çok fazla bu hafta. Böyle atak davranacaksınız. Olursa olur deyip cesaret, burada çok fazla cesaret enerjisi var. Bir cesaret adım atacaksınız. Burada bazılarınızın da cesareti işle alakalı da olabilir. Bir karar alacaksınız ve bir şeylerin cesareti size böyle bir özgüven getirecek ve aldığınız bu kararla ne oluyorsa bu hafta bir aldığınız karar sizi kadersel olarak hayatınızda baştan aşağı bir şekillendirecek. Bir değişim dönüşüm sürecine getirecek gibi görünüyor. Neden? Çünkü bu hafta alınan kararlar terazi burçları bir şeyleri bitiriyorsunuz, sonrasında hızlı bir şekilde başka bir şeye evriliyorsunuz. Bu düşünce olabilir, bu hayatınızdaki kişiler, mekan, insanlar ya da olaylar. Herkes kendini, herkes için değişecektir. Bir şeyler bitiyor bu hafta ama bu hafta alınan kararlar o kadar hayatınızda bir dönüm noktasını oluşturuyor ki ve çok güzel bir parlak bir enerjiye geçiyorsunuz. Bayağı bir sıkıntı çekmişsiniz zamanında çünkü. Burada enerji bana diyor ki iki şeyleri hep idare etmekten, hep dayanmaktan, dengeyi sağlamaktan, bu insanların etrafında çünkü bir şeyler görmüş ya da duymuşsunuz. Soğuk savaş halinde, hayatla soğuk savaş halindesiniz. Belki de insanlarla iki şeyi idare etmekten, dayanmaktan zorluk çektiğiniz bir süreçten en sonunda aldığınız kararla bir bitiş görünüyor. Ben şunu da söylemek istiyorum, bakın. Bir şeylerin pişmanlığını duyacak, gelecek dedim ya, burada birileri bir pişman da olacak. Özellikle siz de pişmansınız burada yaptığınız şeylerle ilgili. Çünkü birine bir şans vereceksiniz. Bakın yengeç burçları, Yengeç diyorum, pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Burada bir şeylerin pişmanlığını yaşama ihtimaliniz var. Buradaki enerjide ne diyor biliyor musunuz? Ben burada siz birilerine şans veriyorsunuz. Şans verdiğinde bin pişman olduğunuz bir dönem var ama yaşamanız gereken bir durum bu. Ve özellikle şurada şunu da söylemek istiyorum. Bazılarınız bu hafta bir hastalık, rahatsızlık yaşama ihtimaliniz var ama geçici bir şey diyor. Üstlerine varma diyor. Kafaya takmayın bu hafta. Bir şeyler, bazı bir insanın söylediklerini kafaya takabilirsiniz. Takmayın. Çünkü burada görünen şu ki bir şeyleri söyle, yani birilerinin bir şey söylemesi sizi aşırı şekilde kafaya takma sebebine olacak. Kafaya takmayın. Burada gördüğümüz şey enerjide. Ne olursa olsun sizin için en güzel şey bir şekilde toparlama enerjisi. Ne olursa olsun hayatınızda değişim, dönüşüm bu hafta başlıyor. Aldığınız kararlarda çok cesaretli görünüyorsunuz. Yorgunsunuz, üstesinden gelmek istiyorsunuz. Gelir miyim, eder miyim derken kader çarkı zaten hiç aklınıza gelmeyecek bir şekilde sizi ittirecek zaten. Mecbur kalacaksınız. Değişime, dönüşüme mecbursunuz. Değişecek, dönüşeceksiniz gibi görünüyor. Hadi bakalım. 3 tane kart seçelim. Enerjimize bakalım ne olacak. Aklınıza takılan bazı sorular varsa cevabını almak istiyorum diyorsanız birer kart seçin bakalım. Hadi bakalım cevaplarını alabilecek misiniz? Ben seçtiğinizi varsayıyorum. Bakalım arkadaşlar. Beklemek daha iyi diyor sizin için şu anki süreçte. Evet, daha iyi bir seçeneğin var. Mutlaka vardır herkesin daha iyi bir seçeneği ve kesinlikle. Eminim herkes seçtiği kartla ilgili mutlaka bir cevabını almıştır. Tekrar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.